Efendim, şunu söylemek istiyorum. Ee, farklı bir e, sosyal medya platformunda e, canlıydım. Orada canlı yayındaydım. Fakat e, birkaç konuk aldım. E, diğer e, chat'teki diğer yani aldığım, konuk aldığım e, kişi veya kişilerin işte kaç tane konuk aldım. E, oradan e, yazıyor, yazıp duruyorsunuz. Ve onlar da bana okuyorlar. Yani ne gereği var? Şengül'ü e, madileştiriyorsunuz. Beni e, burnumda olan gribim diyorum. Oradan benim gerçek adımı söylüyorsunuz, söylettiriyorsunuz. E, ayıp, günah, şey yazık, e, aman yakıştıramadım size. Hayır, yakıştıramadım. Ben zaten gerçek adım benim hüviyetimde Sibel Baysal. Size ne oluyor? Geliyorsunuz orada Şengül hakkında bir şeyler yazıyorsunuz. İnsanlar da okuyor orada. Yani peki e, konuklarım. E gidin o zaman Şengül'ün yayınına, orada konuşun. Zaten gel geliyorsunuz. Zaten geliyorsunuz oraya sahte pekelerle. Kim olduklarını zaten e, söylediler bana. O yüzden e, şey yaptım. Son verdim. Aa, ben Şengül'le konuşsam o yani ben e, konuşmasam e, elinize ne geçecek ya? Bir zamanlar da Fulya için öyle yaptınız değil mi? Fulya ile arasını açalım. Şengül'le arasını açalım. E geliyorsunuz da orada diğer taraftan e, konuklarım da okuyor. Okuma diyorum konuğuma. Konuğum kaptırmış kendini. Kaç tane konuğum okuyor. Kendi şeyindekileri. E bakıyorum hep Şengül. Hepsi ben. Başkaları. Bir de Hüsnü Baysal diyorsunuz. Hüsnü Baysal benim abim, kardeşim. Size ne?
Size mi kaldı? Hayır efendim, ya, kaçtan yayın açıldı? Bayağı e, bir şeyden açıldı yani. Ne gereği var ya? İnsanın huzurunu, e, şeyini, psikolojisini bozmaya çalışıyorsunuz. Ben kendi kendime Hüsnü Baysal diyebilirim. Başkasının ne haddine? Şengül'le konuşurum. Fulya'yla konuşurum. Niye geliyorsunuz orada? Ee, karşı tarafın chatine, yani konuğumun şeyine geçip de bu isimleri yazıyorsunuz. Sana şöyle dedi, böyle dedi. Alakası yok ha. Ne Fulya'nın TikTok'u var ne de Şengül'ün. Yalan söylüyorlar. Başkaları. Şengül'ü etiketleyin efendim. Yani elinize ne geçiyor ya? Şengül sana şunu söyledi. Konuklar da okuyor. Halbuki Şengül yok. Fulya sana şunu söyledi. Halbuki Fulya yok. Ne gereği var? Niye öyle yapıyorsunuz ya? İnsan ekmeğiyle oynuyorsunuz ya orada. Git Pınar, Şengül ablana yaz. Sibel abla seni bekliyor de. TikTok'tan çıkmış seni bekliyor de. Git. Yaz ablam hadi. O mutlu yaşam, sen de git Şengül ablaya yaz. Aa.
Bana kim fındık burun, burnuna ne oldu? Niye e, sümüklü gibi çıkıyorsun diyenler belli orada. Diğer platformda. Aldığım konuklara söylüyorum, okuma diyorum. Okuyorlar. Sesi kapatmaya çalıştım onların sesini. P K'da o zaman heyecanlı olmuyor. Tekrar açmak zorunda kaldım konuklarımın. Kaç gündür ben burnumdan dolayı e, şeyim, e, nazar değdiniz fındık burnuma. O nazar boncuğunuza girsin. Şey burnum. Gire, girmez. Benim burnum fındık burun. Buradakilere demiyorum. Oradakilere de söylüyorum. <clears throat> Yeni moda çıktı herhalde oraya gelip öyle şey yapmanız. Vallahi moderatörüm Emir yoktu. Ama yarın olacak. Yarın orada olacak. Kimseye güvenip de ben e, İlknur bir Şengül ablana yazsana canım Sibel e, seni bekliyor de. Gelsin buraya. E, başka da moder- moderatör tutamıyorum. Emir'e güveniyorum. Emir kimseyi engellemiyor, etmiyor. Ama bugün yoktu. Bugün olsaydı sizi nasıl engellettirecektim? Yarın gelecek. Şu an e, işi var.
Kırışık muşamba. Almış ekabilini gelmiş oraya Hüsnü Baysal diye bana yazdırtıyor yan konuklarıma. Onlar da okuyorlar. Ekabirindekilerle diyorum. Bulamazsın. Aa, yine bul beni. Vefasız kullardan vefa bekleme. Kıymetsiz bir pula satarlar seni. Bulamazsın, bulamazsın benim gibi seveni. Bulamazsın, bulamazsın senin için öleni. Bulamazsın, bulamazsın benim gibi seveni. Bulamazsın, bulamazsın seni mutlu edeni. Şu an Şengül yayında mı? Birisi bana yazabilir mi? Videoma son vereceğim.
Hayır, diğer telefonumda şarjım bitti. Yoksa ararım. Veya bakarım. Şu an Şengül Hanım yayında mı? Ha tamam Pınar, sana inanırım. Tamam canım, yayındaymış Şengül.